Fuck you.
Evet.
Çalışıyor mu?
bir x çok hızlı mı? bir x kaç hızlı Ömer?
Çalışıyormuş.
Normal.
Ne abi?
Bir x normal.
<gasps> Ne?
Bunu da beğenmedim.
Ne?
Oo, zesti. Yüzünde gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Hemen bunların ne olduğunu söyle.
Nasıl ne olduğunu söyle. Oy!
Kaplan geldi.
yüz seksen saniyelik video yapıyorum Ömer.
Lan sen lan. Dünyanın en iyi şeyi.
Eyvah. Ama doğru çalışacak mı?
Yani çalışma ihtimali bu biraz pahalı diye hatırlıyorum şeyde.
Oo.
Temu'da bile yani. Temu'da bile pahalı olan şey.
Yani yani. Eyvah, şiirli kay.
Oo!
Oo.
Elime bak. Süt Türk'ün şampiyonu.
Çok iyi.
Bak eli parmağı görüyor musun?
<laughs> Dünyayı ele geçirmeye geldi.
Arkadaşlar haberiniz olsun, biz de bunu Temu'dan aldık.
Oo.
Oğlum bu ne gibi biliyor musun?
Ne gibi? Ne oluyor lan?
Oo!
Oy.
Bak.
Baya, bayağı iyi duruyor. Direkt de duruyor mu?
Ne?
Direkt duruyor. Oy.
Bu şey var. Ama çok korkuyorum.
<laughs> Oy. <laughs> Ne bu? <laughs>
Gojo.
Yüzünü yıkayacağım mesela. Saçın uzunsa bunu böyle koyuyorsun.
Ha. Çok iyiymiş lan.
Yüzünü yıkıyor. Oo, oo, oo.
<laughs> Kendin yapınca çok iyisin, rahatlatıyor.
Vallahi canım acıyor. Kaşınıyor oğlum bunu yapınca.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Duruşa baksana şundan. Evin sahibi sanki.
<laughs>
<laughs> Bakıyorum açsana.